Tarih bin yedi yüz doksanlar. Amerika henüz genç bir devlettir. Yeni kurulmuştur ama büyük hayalleri vardır. Gözünü Akdeniz ticaretine dikmiştir. Ancak bilmediği bir şey vardır. Bu sularda Osmanlı'dan izinsiz martı bile uçamaz. Çünkü Kuzey Afrika'da Osmanlı'ya bağlı garp ocakları, yani Cezayir, Tunus, Trablus, devlet tarafından yetkilendirilmiş deniz akıncılarıyla donatılmıştır. Bunlar bildiğin korsan değil, resmi güçtür. Akdeniz'de dolaşan her yabancı gemi bu gerçeği bilir. Ya Osmanlı'dan izin alırsın ya da gemin el konur, mürettebatın esir edilir. İşte Amerika bu gerçeği acı yoldan öğrendi. bin yedi yüz seksen beşte Cezayir açıklarında bir Amerikan gemisi Osmanlı korsanları tarafından yakalandı. Arkasından bir tane daha. bin yedi yüz doksan üçte tam on adet A B D gemisi Osmanlıların eline geçti. Amerikalılar şokta. Kongre panikte. Başkan George Washington altı yüz seksen sekiz bin dolar savaş bütçesi istiyor ama Osmanlı'ya karşı donanma göndermek mi? Cesaret edemiyorlar ve tarihte görülmemiş bir karar alınıyor. Biz bu adamlara vergi ödeyelim. Yeter ki gemilerimize dokunmasınlar. beş Eylül bin yedi yüz doksan beşte imzalanan Dostluk ve Barış Anlaşması'yla Amerika, Osmanlı'ya altı yüz kırk iki bin beş yüz dolar haraç, her yıl on iki bin Cezayir altını, yaklaşık yirmi bir bin altı yüz dolar vergi ödemeyi kabul ediyor. Bu belge öyle önemlidir ki A B D tarihindeki İngilizce olmayan ilk ve tek anlaşmalardan biridir. Osmanlı Türkçesiyle yazılmıştır ve A B D'nin başka hiçbir devlete vergi ödemeyi kabul ettiği başka bir anlaşma yoktur. Peki ne zaman sona erdi? bin sekiz yüz onda İngilizler Akdeniz'e askeri üstünlük kurunca anlaşma kendiliğinden feshedildi. Ama tarih unutmadı. Bir zamanlar Amerika Osmanlı karşısında diz çöküp şunu söyledi: Al vergini ama gemilerimize dokunma. Çünkü o dönemde Akdeniz'de hüküm süren tek güç vardı: Osmanlı sancağı. Tarihin sırlarla dolu yüzünü keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.